Merhaba arkadaşlar. Sizlerle yeni bir okuma serisine başlıyoruz. Reading serisine başlıyoruz. Bu şekilde ben farklı kaynaklardan, özellikle de Wikipedia'dan makaleler bulup sizlerle bu makalenin analizini yapacağız. İlk bölümümüz Learning, yani öğrenme ile ilgili bir makale olacak. Dediğim gibi özellikle Wikipedia'dan seçeceğim ki Wikipedia'da hem çok güzel bilgiler var hem de çok güzel cümleler var. Yani akademik yazılar, cümleler bunlar. O yüzden genellikle Wikipedia'dan olacak bu metinler. O halde başlayalım. Evet, ilk cümleye bakalım. Burada learning yani öğrenme, özne gördüğünüz gibi arkadaşlar. Öğrenme bir süreçmiş. Ne süreci? Acquiring süreciymiş. Yani bu acquire çok önemli bizim için arkadaşlar. Burada bir aslında get arkadaşlar. Acquire, get anlamında. Onu da yazalım. Şu şekilde yazılıyor. Ya da attain yani elde etmek anlamında arkadaşlar. Çok önemli bir fiil. Elde etme prosesiymiş, süreciymiş. Ama neyi elde etme? Bakın acquire'ın buradan sonrası acquire'ın nesnesi oluyor. Yeni anlamayı elde etmeymiş ya da bilgiyi elde etmeymiş. Behaviors davranışları, becerileri, değerleri, tutum ve de tercihleri elde etmeymiş. Daha doğrusu bunları elde etmenin bir süreciymiş öğrenmek arkadaşlar. Devam edelim. The ability to learn. Bakın burada bir infinitive var. Çünkü biz genellikle isimden sonra infinitive kullanıyoruz. Yani burada öğrenme kabiliyeti diyor. Daha basitinden mesela yiyecek, yemek diyeceksek food to eat mesela diyebiliriz. Oturacak sandalye, chair to sit diyebiliriz. Biraz daha farklı bir kalıba bakarsak mesela his determination to go on. Onun devam etme azmi, kararlılığı diyebiliriz yani. Burada gördüğünüz gibi bunlar isim olduğu için biz to kullanıyoruz arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Bu önemli bir şey çünkü. Peki öğrenme kabiliyeti neymiş? Is possessed. Gördüğünüz gibi burada bir pasif var arkadaşlar. Sahip olunuyormuş. Possess, sahip olmak yani own oluyor arkadaşlar. Buna own diyebiliriz. Ya da basitçe have diyebiliriz. Biliyorsunuz her zaman söylüyorum. Sinonimli çalışmak yani eş anlamlı çalışmak çok iyidir. Bu şekilde böyle gruplar yaratırsak arkadaşlar bu kelimeyi ezberlememiz çok daha kolay olacaktır. Peki öğrenme yeteneği kim tarafından, bakın tarafından var burada, elde ediliyormuş ya da sahipleniyormuş? İnsanlar, hayvanlar ve de bazı makineler tarafından. There is also evidence. Evidence arkadaşlar bu da Sık kullanılan kelimelerden proof yani. Tabii ki farklılıkları var. Evidence yani bir kanıt. Bir kanıt varmış. Ne ile ilgili? Yani for some kind of learning. Bazı bitkilerde bir çeşit öğrenme kanıtı varmış. Evet, devam edelim. Some learning is immediate. Bazı öğrenmeler immediate yani hemen oluyormuş. Biz buna ne diyebiliriz immediate? Quick diyebiliriz. Bazı durumlarda sudden denilebilir. Ki bu da bir şeyden kaynaklanıyormuş bu. Bu bazı öğrenmelerin çabuk olması nokta noktadan kaynaklanır. Burada induced by gördüğünüz gibi kısaltılmış bir relative clause pasifi var. Tek bir olaydan kaynaklanan diyor burada. Mesela being burned by a hot stove. Bir sıcak soba tarafından yanmak mesela. Bakın burada yine pasif var arkadaşlar. Şimdi biz bir şeyi isimleştirdiğimizde ona ing ekliyoruz, değil mi? Yani biz burada burning diyebilirdik ama işte burası için olmayacak. Çünkü yakmak olur o zaman, değil mi? Biz etkileneceğimiz için pasif yapmamız lazım. O yüzden being burned diyoruz. Neden be diyoruz? Çünkü bu pasif kuralı. Pasif yapmamız için bizim kullanmamız gereken şeyler be artı üçüncü hali arkadaşlar. Fakat çoğu beceri ve bilgi accumulate from repeated experiences. Yani tekrarlanan tecrübelerden geliyormuş. The changes induced. Induced neydi? Burada kaynaklanmak diye çevirebiliriz. Yani öğrenmeden kaynaklanan değişiklikler sıklıkla ne oluyormuş? Sürüyormuş bakın last arkadaşlar. Yani burada dayanmak, sürmek, endure diyebiliriz. Endure özellikle dayanmak ne kadar sürüyormuş? A lifetime yani bir ömür boyu sürüyormuş. And it is hard. Burada da uzun bir cümle var bakın. Bu cümleyi bizim anlamamız için bölümlendirmemiz lazım arkadaşlar. Şimdi it is hard to distinguish. Burada bakın bunu bir kalıp olarak görelim. Fiili var burada. Bu arada distinguish ayırt etmek demek. Bunun için de discriminate diyebiliriz. Ayırt etmek zormuş. Şimdi neyi ayırt etmek? Sonuçta bir şeyi ayırt etmek. Ben onu bekliyorum değil mi arkadaşlar? Yani burada bir nesne bekliyorum. Bakın nesne learned material that seems to be lost. Yani şurada bir nesnemiz var. Uzun, evet, kafa karıştırıyor ama bakın bölümlendirirsek anlayabiliriz. Neyi ayırt etmek? Kaybolmuş gibi görünen, bakın burada bir de pasif, pardon, relative clause var değil mi? Burada. Öğrenilmiş materyali niteleyen bir relative clause var. Yani kaybolmuş gibi görünen öğrenilmiş materyali ayırt etmek zormuş. Neyden ayırt etmek zormuş? Bakın işte bu from burada aslında arkadaşlar distinguish'e bağlı şurada.
Distinguish'e bağlı. O yüzden bunu şöyle diyebiliriz. Distinguish something from something. Neyden ayırt etmek zormuş bu kaybolmuş gibi görünen öğrenilmiş materyali? Geri getirilemeyenlerden ayırt etmek zormuş. Human learning starts at birth. Yani burada insan öğrenmesi doğumda başlar diyor. It might even start before. Daha önce bile başlayabilirmiş. Ne ile ilgili? Bakın, in terms of hususunda ilgili. Bir embriyonun ihtiyacı hususunda daha bile erken başlayabilirmiş. Ama bu neye ihtiyacı? Need for something bekliyoruz, değil mi? Burada bir something lazım. Burada both and bağlacı var. Yani hem bir etkileşim ihtiyacı hem de bir özgürlük ihtiyacı. Ne içinde? Çevresi içinde. Burada within arkadaşlar aslında inside. Onun içinde bu ihtiyaçtan dolayı daha önce başlayabilirmiş. Nerede? Bakın bir daha within the womb demiş. Yani bu rahimde. Rahimin içinde olan bir durummuş. Ve de devam ediyormuş. Ne zamana kadar? Ölüme kadar devam ediyormuş. As a consequence of. Hatırlayalım hemen. As a consequence neydi? As a result of something arkadaşlar. Burada. Şimdi neyin bir sonucu olarak yani? Sonucu olarak demek değil mi bu? Ongoing interactions between people and their environment. Burada ongoing arkadaşlar sürekli olan bir şey bu. Yani biz buna continuous diyebiliriz. Devamlı olan bir etkileşim söz konusuymuş. Söylediği şey insanlar ve çevreleriyle arasında sürekli olan bir etkileşimin sonucu olarak ölüme kadar devam ediyormuş. The nature and processes involved in learning. Burada da dediği öğrenmeye dahil olan süreçler ve doğa inceleniyormuş. Birçok kurulmuş alanda inceleniyormuş. Bakın burada established. Bu alanlar zaten kurulmuş, oturmuş alanlar. Nasıl alanlarmış? Hangi alanlarmış daha doğrusu bunlar? Include arkadaşlar dahil olan. Yani ne dahil? Educational psychology. Yani eğitim psikolojisi, nöropsikoloji, deneysel psikoloji, bilişsel bilimler ve de pedagoji dahil. Bu alanlarda inceleniyormuş bunlar. Bir de ortaya çıkmakta olan bilgi alanları da diyor burada. Bunların yanı sıra diyor, as well as arkadaşlar bunların yanı sıra. Yani burada established oturmuş, kurulmuş ama emerging ortaya çıkmakta olan alanlardan bahsediyor. Research in such fields, bu alanlardaki araştırmalar neye yol açmış? Lead to arkadaşlar. Bunun üçüncü hali present perfect zaten bu. Bunun üçüncü hali neye? Yani birçok çeşitli öğrenmenin tanımlanmasına yol açmış. Burada various önemli arkadaşlar. Vary fiilinden geliyor. Bakın, çeşitlenmek fiilinden geliyor bu. Various da çeşitli oluyor. For example, örneğin learning may occur. Occur da oluşmak, meydana gelmek. O zaman happen, take place diyebiliriz. Yer almak, gerçekleşmek anlamlarına geliyor. Peki öğrenme gerçekleşebilir burada diyor. Yine as a result of var. Neyin bir sonucu olarak? Habituation, yani alışkanlığın bir sonucu olarak veya klasik koşullanmanın da bir sonucu olarak veya operant conditioning, edimsel koşullanma veya daha kompleks aktivitelerin bir sonucu olarak da occur oluyormuş. Görüyor musunuz? Bakın, occur'dan sonra birçok şeyden bahsetti. Hep bunların sonucu, bunlardan dolayı diyebilirdi falan gibi oluşmalar, gerçekleşmeler oluyormuş. Ne gibi daha kompleks aktiviteler? Such as, bakın, gibi, oyun gibi kompleks aktivitelerin bir sonucu olarakmış. Ki bu da bakın which is seen, yani yine kısaltma var. Üçüncü hal ama pasif olduğu için tabii üçüncü hal. Nerede görülüyormuş? Sadece nispeten akıllı hayvanlarda, zeki hayvanlarda görülüyormuş bakın. Relatively, nispeten. Learning may occur consciously, bilinçli olarak oluşabilir. Yine occur, bilinçli olarak oluşabilirmiş learning veya bilinçli farkındalık olmadan da oluşabilirmiş. Aware of something, bu da önemli arkadaşlar. Yazalım. To be aware of something, bir şeyin farkında olmak. Şimdi burada arkadaşlar play'den bahsediyor. Yani oyun birçok teorisyen tarafından yaklaşımda bulunulmuş. Ne olarak yaklaşımda bulunmuş? Bakın as var. Tabii bu cümleyi benim tamamlamam gerekiyor. Eksik kalacak yoksa. Ne olarak? Yani bir öğrenme formu olarak bir yaklaşımda bulunulmuş. Children experiment with the world. Çocuklar dünya ile tecrübe eder, değil mi? Yani experiment deneydi biliyorsunuz. Ya da deney yapmak ama tecrübe edinmek anlamında da kullanılıyor. Experience gibi yani. Kurallar öğreniyormuş çocuklar ve de etkileşime girmek. Bakın az önce interaction görmüştük. Interaction onun isim hali. Interact da fiil hali. Ondan sonuçta interact'tan gelen bir isimdi o. Yani etkileşime girmeyi öğreniyormuş. Ne aracılığıyla? Oyun aracılığıyla. İşte bakın bu through da çok önemli burada arkadaşlar. Normalde içinden içine anlamına gelen through aslında birçok metinde aslında aracılığıyla anlamında karşımıza çıkıyor. Bu da tabii ki başka şeylerde kullanılıyor. Hemen sinonim de yazalım. Via mesela arkadaşlar kullanılabilir.
Ya da by means of çok çok önemli. Bu da yani çok fazla kullanılıyor. Aracılığıyla demek. Lev Vygotsky agrees that. Şimdi bu adam ne yapıyormuş? Hemfikirmiş. Hangi konuda? Oyunun çocukların gelişimi için çok önemli olduğunu. Pivotal çok önemli. Peki niçin? Sebebini söylüyor bakın. Since. Neydi since? Hemen hatırlayalım. Hatırlamakta fayda var. Because veya as diyebiliriz. Ne için bu böyleymiş? They make meaning of their environment. Yani onlar çevrelerini anlamlandırıyormuş. Bakın, make meaning anlamlandırmak diyebiliriz. Ne aracılığıyla? Yine through çıktı burada. Playing educational games, yani eğitim oyunları aracılığıyla çevrelerini anlamlandırıyorlarmış. Vygotsky için bununla birlikte, ancak diye de çevirebiliriz. However arkadaşlar, ama burada bununla birlikte daha güzel oturacak cümleye. Vygotsky için bununla birlikte oyun öğrenmenin, yani daha doğrusu bir dili öğrenmenin ilk formuymuş. Ve de iletişimin ilk formuymuş. And the stage ve de bir etapmış bu. Yani bir bölüm. Ve bu bölümü de relative clause'la nitelemiş arkadaşlar. Nasıl bir bölümmüş bu? Bir çocuğun kuralları ve sembolleri anlamaya başladığı bir etapmış. This has led to, yine lead to çıktı burada. Bu bir görüşe yol açmış arkadaşlar. Hangi görüşmüş bu? Learning in organisms, yani organizmalarda öğrenme her zaman bir şeyle ilişkiliymiş. Yani semiosisle ilgiliymiş. Semiosis de işaretler içeren aktiviteler oluyor arkadaşlar. Biz buna semiosis diyelim. Semiosisle ilişkiliymiş her zaman diyor. Ve de sıklıkla ilişkilendiriliyormuş. Associated with representational systems activity, anlatımsal sistemler ve aktivitelerle sıklıkla ilişkilendiriliyormuş arkadaşlar. Bu dokümana description kısmından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.